Çıkıyorum hocam.
Gel.
Gördüm güzel bir bayan geldi.
Buyurunuz. Buyurun.
Merhaba efendim.
Buyurunuz. Hoş geldiniz.
İsmim Gülşen Eskici.
Çok güzel.
İş başvuru ilanınızı gördüm. Onun için geldim.
Buyurun efendim. Bu arada çok güzelsiniz. Çok tatlısınız. Bayıldım size.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim.
Güzel gözleriniz var.
Teşekkür ederim de ben iş başvurusu için gelmiştim.
Tabii ki bir bakalım şöyle. Bir takip edelim şöyle bakalım. Evet. İş başvurusu yapıyorsunuz şu anda. Daha önce bu işlerde de çalıştınız mı?
Bir iki deneyimim oldu efendim.
Süper. Evet.
Fakat şanssızlığım iş yerleri kapandı. Mecburen iş aramak zorunda kaldım.
Çok güzel. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizimle iş yapmak isteyen insanların bir defa özgeçmişleri çok önemli. Bunlar bizim için çok önemli. Ama siz çok tatlı bir bayansınız. Bayıldım size. Aşık oldum size.
Efendim ben çalışmak için geldim.
Benimle çalışacaksanız önce benim dediklerimi yapacaksınız. Benim dediklerimi yapmak zorundasınız.
Hayır efendim ben iş için geldim, iş ilanı için geldim. Durumum oldukça sıkışık, iş bulmam lazım. Aileme bakıyorum. Ailemin sorumluluğu da benim üzerimde. Lütfen CV'mi inceleyip beni sadece işinize alabilir misiniz?
Canım benim. Ben seni çok sevdim.
Hayır efendim.
Çok sevdim seni.
Hayır hayır.
Gerçekten çok tatlısınız.
Efendim bu nasıl bir iş görüşmesi?
İsterseniz bir yemeğe çıkabiliriz yani.
Bu nasıl bir iş görüşmesi efendim? Ben iş görüşmek için geldim. Ben sevgili aramıyorum. Özür dilerim.
Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Benim yapabileceğim başka hiçbir şey yok.
Gülşen ben duymana bakma, yumuşak değil, dokunsun, dokunsun. Bana dokun.
Ama nasıl olur? Nasıl olur?
Bu işi istiyorsanız, gerçekten bu işe sahip istiyorsanız biliyorsunuz böyle yerlerde her zaman tatlı dil yılan dilinden çıkarır. Bilmiyorum siz beni nasıl gördünüz, kim referans verdi, nasıl nereden tanıdınız, kim gönderdi bilmiyorum.
Ben iş ilanını okudum ve
Ama ben size diyorum ki ben serbest yaşayan bir insanım. Ben gerçekten sizden hoşlandım. Güzel bir yüzünüz var, tatlı bir gülüşünüz var. Çok sevdim sizi.
teşekkür ederim de
İsterseniz bir akşam yemeği yiyelim, ister bir öğlen yemeği yiyelim. Sonra da gerekene bakarız.
yani bu işe de çok ihtiyacım var.
Bakın, bakın şöyle söyleyeyim. Gerçekten CV'niz şu anda daha incelemedim. Evet, bakıyorum şöyle inceliyorum.
Falan filan filan çalışmışsınız. Şöyle falan. Daha önce deneyiminiz çok az bir şey olmuş. Yalnız bizi bir gibi kurumlarda hiçbir yerde çalışmamışsınız. Evet, şu anda...
Efendim öğrenirim, öğrenirim. Yani çalışırım gece gündüz evde de verdiğiniz şeylere çalışırım.
İsminiz neydi bu arada?
Gülşen.
Gülşen. Gülşen, gerçekten şu kadarını söyleyebilirim. Çok tatlı bir sesiniz de var.
Ay teşekkür ederim efendim.
Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ben şu anda size burada patronluk taslamıyorum, patronluk yapmıyorum. Bir iş arkadaşı olarak görüşüyorum sizinle. Tabii sizin bileceğiniz ya kapı ya iş. Buyurun.
Kabul ediyorsun ya.
Biz yemeğe gidelim mi?
Buyurun yemeğe çıkalım o zaman.
Tamam.
Kestik.